Selamünaleyküm Ahmet abicim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bugün bu işi yapmamızın sebebi diğer arkadaşlara yol göstermek, bir ustanın nasıl çalıştığını göstermek.
Buyurun. Tamam.
Amacımız bu. Diğer gençlere, yeni iş yeri açan sahiplerine bu işin erbabından, birinci elden, mahallenin kalbinden, şehrin tam göbeğinden sesleniyoruz şu anda.
Evet.
Evet, bir tane tavuğumuzu açabilir miyiz Ahmet abicim?
Tabii, hemen açıyorum.
Şimdi tavuk döner nasıl yapılır, nasıl olur, bu işin ilmi sırrı nedir hepsini açıklayacağız.
Evet.
Hiç sır yok. Diğerleri gibi. Buyurun efendim.
Şimdi şöyle birinci kalite bir pilincimiz bu. Bu piliç çok lezzetli bir piliçtir.
Evet.
Doğal olarak besleniyor. Yediği yem doğal. Ve katıksız olarak göğsünden ve butundan hazırlıyoruz.
Tamam.
Yalnız göğüs olursa sert oluyor. Ama butun yağı ve butun yumuşaklığı daha güzel bir lezzet veriyor.
Tamam Ahmet abicim. Sana tamamen güveniyoruz bu konuda.
Daha güzel bir lezzet veriyor. Hemen şunu bir tanesini açalım. Naimcim.
Şimdi bu arada ben de bir açıklama yapayım Ahmet abi. Şimdi bizim bu videoyu niye burada çekmeye başladığımız sebebi şu.
Heh. Heh.
Şimdi işe yeni başlayan arkadaşlar olabilir. Tavuk açmasını bilmeyen insanlar olabilir. Yani burada tavuk nasıl açılır?
Tabii görsünler.
Görsünler tabii yani. Daha sonra biz kendi sırlarımızı da açıklayacağız.
Tabii.
Soslar nasıl yapılır, şudur budur hepsini açıklayacağız.
Tabii. Bak şöyle butu bu şekilde çıkartıyorum.
Evet.
Yağlarını almıyorum. Bu yağlar çok önemli.
Evet.
Çünkü bu yağ olmazsa sert olur, lezzetli olmaz. Kemiklerini alıyorum.
Tamam.
Temiz bir şekilde. Hijyen de çok önemli.
Kesinlikle.
Tertemiz güzel bir şekilde çıkartıyoruz Naimciğim. Bu şekilde açtık bunu.
Evet, butumuzu hazırladık.
Evet. Bir but daha açacağız.
Tamam.
Bir göğüse iki but.
Bakın arkadaşlar, bu araya but koymamamızın sebebi şu. Tavuk dönerimizin yumuşak olmasını sağlayacak ve aşırı bir lezzet verecek yani.
Tabii.
Sırf sade göğüsten olursa çok aşırı sert olur değil mi usta?
Lezzeti olmaz.
Lezzeti olmaz. Butun kendine ayrı has lezzeti. Sırf buttan da olmaz.
Olmaz.
Sırf göğüsten de olmaz. Birbirini tamamlıyor bunlar.
Tabii. Tamamlıyor birbirini.
Evet.
Çok güzel olur böyle.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Şimdi Ahmet abi, herkes bu internette işte öyle yapıyor böyle yapıyor, işte ben o sosu yaptım ama kendi özel sosumu yapmadım.
Heh.
Şimdi şu anda biz bütün özel sosları, bütün sırlarını açıklayacağız.
Evet.
Bizim sebebimiz şu. Yok Meksikalıların takosu. Ne bileyim işte İsviçrelilerin şinitzeli. Bilmem İtalyanların pizzası. Kardeşim biz savaş açtık bunlara ya. Biz kendi lezzetlerimizle dövüşeceğiz.
Tabii.
Elimizden geldiğince karınca kararınca bildiğimizi bütün arkadaşlara açıklayacağız yani.
Döner bizim Türk milletine has bir şey.
Evet.
Tavuk döneri de gerçekten çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Hem hafif,
Evet, yapmasını bilirsen ama Ahmet abi.
diğer ete göre. Et bir de çok pahalı, maliyeti çok yüksek.
Evet.
Şimdi göğsü de bu şekilde çıkartıyoruz Naimciğim.
Tamam.
Şöyle. Şöyle açarak
Filoto.
filotoyu şöyle açıyorum.
Tamam.
İyi pişmesi için, yani dönere rahat takılması için şöyle açıyorum. Ve siz şimdi bunun sosunu yapın.
Tamam.
Şu şekilde ucunu açmış oldum.
Evet, şu anda tavuklarımızı hazırlamaya başladık.
Evet.
Şimdi biraz sonra sosun nasıl yapıldığını size detaylı olarak göstereceğiz. Şu anda dünyanın merkezi tam bir mahalleden size sesleniyoruz. Yurt dışından izleyen arkadaşlar bakın, mahallemizin kasabından, mahallemizin tavukçusundan sesleniyorum size. Yaşasın küçük esnaf diyorum. Biraz sonra soslamaya geçeceğim. Evet, şimdi sıra bana geldi. Özel sosu dedikleri, o kendi sosumuzu hazırlayacağız. Bakın bütün her şeyi sır olarak açıklamaya çalışıyorlardı, açıklayamadılar. Şu anda hepsini açıklayacağım size. Aha da bu eli yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bakın bütün dönercilerin en büyük sırrı şudur. Soğan, sarımsak. Bütün gizli sakladıkları her şey burada. Şimdi daha önceden rondoda çektim. Daha önce rondonuz yoksa siz bunu bu şekilde elde de hazırlayabilirsiniz. Şimdi hazırladım soğanı, sarımsağı.
Okudum vereyim mi?
Önce tezgahıma döktüm. Şimdi ikinci fasla geçiyorum. Ayranlarımı çalkalıyorum. Eğer ayranınız yoksa süt de kullanabilirsiniz. Ben yaklaşık 5 kilo dönere şu anda 3 tane ayran açacağım. Evet, açıyorum.
Yılmaz Özdil okuyordu herhalde. Yılmaz Özdil.
Bakın, 3. ayranı da açtım.
Yazlıkta
Evet.
Şimdi ne kaldı?
Sağ ol hocam, iyi akşamlar.
Bakın baharatımın içinde ne var diyorsanız 1 kekik, 2 kimyon, 3 nane, ondan sonra aklınıza acı biber, pul biber, tatlı biber. Eğer ekstradan kendi el lezzetinize bir şey daha hitap ederse onlardan da atabilirsiniz. Bakın öyle bir dünya yok. Elinizin kararını kendi kendinize bulacaksınız. Şimdi 1, 2, 3 tane baharatımı attım, 3 parça. Tabii kesinlikle tuzu ilave yapıyorum. Bakın şurada yine aynı şekilde söylüyorum. Bütün lezzetini soğan ve sarımsak verecek. Sarımsak ateşe girdiği zaman karamelize olur. Ete ayrı bir tat verir. Ayrıca bir yumuşaklık verir. Şimdi yaklaşık 2 kaşık kadar da özel kendi köy şeyimizden kullanacağım. Köy salçası kullanıyorum. 3 kaşık attım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları güzelce bir harmanlıyoruz. Bakın. İşte bütün ustaların sırrı burada. Bakın arkadaşlar, eliniz alıştıktan sonra daha sonra bunları siz kendiniz böyle çocuk oyuncağı gibi gelecek. Yani işte 3 kaşık, 5 kaşık öyle bir dünya yok. Elinizin alıştığına göre, müşterinin damak zevkine göre. Şimdi daha önceden Ahmet abimizin açtığı fileto göğüslerimizi sırayla marine edeceğiz. Evet. Şimdi marine işlemimiz başladı. Şöyle gördüğünüz gibi bir but aldım. Göğüs be tövbe. Ondan sonra şimdi bir tane daha göğüs aldım. Yine marine ediyorum elimden. Şimdi araya butları sıkıştıracağım. Tabi yarın sabah Allah nasip kısmet ederse bunları döner makinesine nasıl takacağımızı, nasıl olacağını size göstereceğiz. Bu şekilde önce bir marine ediyoruz. Bu çok önemli. Şimdi baştan şöyle birer kat birer kat alıyorum. Şu şekilde. Şu anda yaklaşık burada 5-5,5 kilo falan bir dönerimiz olacak. Allah nasip kısmet ederse. Biz 6 tane tavuk açtık. Önce marinemizi yaptık. Şimdi size küçük bir sır daha göstereceğim. Tabii imkan meselesi bu. Belki olur olmaz. Evet, şu anda biraz şey yapayım. Bakın bu bizim kendi sıktırdığımız zeytinyağı. Yani zeytinyağı tavuk dönerde ne işi var demeyin. Şöyle bir şey. Eti yumuşatır, yumuşaklık verir. Şimdi biraz da zeytinyağı döküyorum şöyle.
Evet. Şimdi etlerimi tekrar ters yüz yaparak tekrar marine ediyorum. Ve burada dikkat edeceğiniz bir şey var arkadaşlar. Etleri açarken şöyle sever gibi, eğer bir küçük kemik tanesi, biz şimdi bu işte profesyonel olduğumuz için bizde kemik tanesi bulmanın söz konusu değil. Şu şekilde etleri hem sever gibi hem döver gibi zeytinyağla marine ediyoruz. Zeytinyağı bize ne işimize yarayacak? Etlerimizin yumuşak durmasını sağlayacak ve değişik bir lezzet verecek. Daha sonra ben size şimdi başka bir şey daha yapacağız. Yine biraz daha zeytinyağı döküyorum. Bakın biz diğer tostlarımızda yaptığımız gibi hiçbir malzemeden kaçınmıyoruz. Ta ki işin uç noktasına kadar gidiyoruz. Şöyle. Evet, etlerimi şöyle güzelce zeytinyağladım. Şimdi yapacağımız tek bir şey var. Ahmet abine kadar bekleteceğiz. Kısmet olursa yarın sabah döner makinemize takacağız. Ondan sonra hep beraber olayı beraber göreceğiz. Bakın şimdi şu anda yeniden tekrarlıyorum. Bütün sakladıkları sır şu. Soğan suyu. Ben arasına ekstra bir şey daha yaptım. Sarımsak koyduk. Sarımsak ateşe geldiği zaman karamelize olur. Bir tatlılık verir. Daha bir lezzet verir. Ondan sonra bir tane daha bir sır daha açıklayacağım size. Onu da yarın sabaha bırakalım. Esas %70, %80 o sırrı da yarın sabah bu videoyu izlerken biz de ölmezsek yine çekeceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Arasına eti dizerken iç yağ koyacağım. Eti hem yumuşak tutacak bu şekilde. Çünkü tavuk öyle bir olaydır ki sat beni satarım seni. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Kandil mübarek olsun. Bugün usta döner yapacağız.
Evet, biz yaklaşık burada şey zannetmeyin, kendimiz şu anda Şam'da veya Bağdat'ta değiliz. Asistanım Lübnan asıllı. Babası Mardinli.
Mardinli.
Annen nereliydi?
Aynı Mardinli.
He. Sen Lübnan'da neredeydin o zaman?
Akraba zaten. Babam anne Lübnan'a gitti.
Kaçmış Lübnan'a. Ha, iyi. Hadi bakalım işimize bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dün marine ettiğimiz etlerimizi bir akşam dinlendirdik. Şimdi sırayla takacağız. Önce bir parça but alıyoruz. Şöyle. Yavaş yavaş, acele etmeden hiç. Şöyle deliyorum birazcık. Şimdi bir parça but, bir parça göğüs. Kalan parçaları da böyle dize dize gideceğiz. Şu şekilde. Evet. Bazı kısımlarını şu şekilde şöyle tıraşlayacağız. Dönerimizin düz olması için. Daha sonra bu kestiğimiz küçük parçaları şöyle aralara serpiştiriyoruz. Ondan sonra yine işimize devam ediyoruz. Bir parça daha but aldım. Şu şekilde. Şöyle.
Şöyle devam edeceğiz. Dönerimizi yaparken tıraşlama işlemini devam ettiriyoruz şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi dönerimizi şişimize taktık, ocağımıza aldık. Ocağımızın ayarını yapıyoruz şu şekilde. Fazla hızlı pişmesini istemiyorum. Yavaş yavaş. Acelemiz yok çünkü. Bakın dönerimiz çisir çisir oldu. Yaklaşık bir 40 dakika. Şimdi tekrardan bir tıraşlama yapacağım buna. 40 dakika sonra dönerimiz pişmiş, leziz bir şekilde hazır olur. Burada tek yaptığımız bir hata var. Bakın bugün aceleyle geldik. Yine nazar üstümüzde oldu. Üstünün kuyruk yağını unuttuk. İç yağı da vardı. Dönerim çok daha lezzetli olacaktı. Fakat bugünlük böyle idare edeceğiz artık. Şu anda yapacak bir şeyimiz yok. Evet, daha önceden marine ettiğimiz etler şu anda yumuşadı. Pamuk gibi oldu. Dönerimiz fısır fısır, çıtır çıtır oldu. Şimdi tost makinemizden ısıttığım ekmeğimi alıyorum. Şimdi içine bolca dönerimizi koyacağız. Buyurun efendim. Bakın etler gayet güzel, yumuşacık oldu. Şöyle. Şimdi soğanla isotu birleştirdim. Üstüne soğan atıyorum. Bakın arzuya göre tabi. Bolca. Şimdi 3 dilim domatesimi attım. Artık dönerimiz servise hazır. Biraz da tuz ekleyelim. Şöyle. Buyurun efendim, afiyet olsun. Evet, bakın bundan sonraki diğer videomuzda tost makinesi, tost yapımı ve ayrıca diğer yeni bir ürünümüz olan ilk yerli milli pizzayı yaptık. Tamamen yerli, patenti olmayan bir pizzadır bu. Tamam, bir bize has, kendimize özgü. Diğer videolarımızda bunları size göstereceğiz. Allah nasip kısmet ederse, ölmezsek. Saygılar diliyorum efendim.